E tipleri, özel tipler yeni başlıyordu. O zaman cezanın 6'da 5'ini yatanları kaza cezaevlerine gönderiyorlardı. Biz de Mamak'tan tayinimiz Ulucanlar'a çıktı. Oradan da Haymana'nın yolunu tuttuk. Bir Özal'ın ilk çıkardığı infaz affı dolayısıyla cezaevi bayağı hafiflemişti. Kaza cezaevleri iki kısımdır. Her kısım 4-5 koğuştan müteşekkildir. Koğuşlar birbirine sabah kapılar açıktır. Bizimkinde akşam da açıktı. Ama kısım kapısı kapalıdır. Hani hasım olarak gelenlerin birini bir tarafa, birini bir tarafa korlar. Biz de Haymana cezaevinde bu kısmın birini kendimize ayırdık. Diğerlerinin tümünü hasım gördüğümüzden değil, kendini de işaret etmeyeceğim. Bu arkadaşımızın spor aktivitelerine hem obsesif bir düşkünlüğü vardı, hem de bizim sağlıklı kalmamız için üzerimizde faşizan neredeyse baskılar oluşturuyordu. Masa tenisi turnuvalarında o daracık koğuşlarda icra edilebileceğine inanamayacağınız bir cümle spor etkinliğini oralarda yürütüyorduk. Hırsızlıktan gelenleri de bir koğuşa toplamıştık velhasıl. Bu bir ayrıştırma, ötekileştirme değildi. İki tane pratik gerekçesi vardı bunun. Bir, onları korumak için karma kalınan koğuşlarda bir şey kaybolduğunda direkt mesleği hırsızlık olana dönüyorlardı. İki, birbirlerinin malını çalmamak gibi bir iç prensibe sahipler. Bunlar gariban kardeşlerimiz. Bunlar çoğunluğu Ankara Çinçin dolaylarında ikamet eden insanlardı. Cezaevlerinde yasa dışı şeyleri edinmek diğer her yerden daha kolaydır. Bunu eminim içimizde şöyle bir taradığımda neredeyse cezaeviyle tanışmayan çok az insan olduğunu tahmin ediyorum. Örneğin içki içmek istediniz. Rayıcı bellidir. Tek elde 10 liraysa gardiyana 20 lira verirsin. Edebinle içersen ikinci sipariş hakkın vardır. Bu edebi kaçırırsan tarife yükselir, giderek imkansızlaşabilir. Böyle bir sistemi vardır. Ve fakat biz orada içkiyi ve uyuşturucuyu da yasaklamışız. Bu arada cezaevinin idaresi bizde. Biz böyle derken hani ulan bunlar mahkum mu gardiyan mı diye düşünmeyin.
Bir gece oturuyoruz biz kendi bahçemizde. Cezaevini buram buram bir anason kokusu <laughs> sardı. İçimizde bu yasaklara ortodoksi derecesinde uyan ve adam içiyorlarsa da içsinler diyen iki kesim vardı. Neyse biz böyle müdahale edelim mi etmeyelim mi falan filan derken nöbetçi gardiyan gelmiş. Avantasını istemiş önce adam gibi. Bakmış bunlar içki içiyorlar ve bu sipariş gardiyana verilmemiş. O komisyonunu talep etmiş ama talep ettiği anda bu arkadaşlar bir iki bardak atmışlar. Hadi lan falan diye göndermişler bunu. O da nöbetçi savcıya haber vermiş. Nöbetçi savcı bastı velhasıl boş suç aletini buldu. Bunlara alkol muayenesi o zaman promil ölçer cihazlarda yok. Hoh de falan şu mozaik çizgilerinde yürütürler. İğneyi, ipliği iğneye geçirirler falan. 11 kişilik bir koğuştu sanırım. Birisi hariç hepsi gayet alkollü çıktılar. Promille gerek yoktu, kesin bir teşhisti. Alkolsüz olan bir Afgan göçmeniydi. Ve gerçekten kader kurbanı derler ya, öyle bir adamdı. Baktığın zaman bu çakaya gelmiş diyorsun. Yani bunda hırsızlık falan yok. Mahkum bunu bilir. Yani bu suçsuz bu adam. 5 vakit namazında, niyazında, çalışkan, fedakar. O zaman bir Afgan göçmeni furyası vardı. Neyse bu arada biz 6 ya da 7, 8 siyasi mahkumuz. Eğitim çalışmaları yapıyoruz. Bu eğitim sürecimiz bizim hiç bitmiyor. Bir gün şöyle güzel bir hapis yatma gözümüzde kaldı. En revaçta konumuz emperyalizm. Emperyalizmin 50.000 çeşidini anlatıyoruz orada. Cezaevi mevcuduna da katılmak gönüllüdür. Yani isteyen katılabilir diyoruz. Ama onlar yüksek ferasetleriyle gelmeseler kötü olacağını hissediyorlar. Ve oturup onlara emperyalizm, sanatta dekadansı anlattığımı bile biliyorum ben. Yani emperyalizm ne ki? Böyle bir bilinçlenme düzeyi var arkadaşlarımda. Neyse, bunlar bize geldiler. En büyük kabusları kapalı cezaevine gönderilmek. Aman yaman dediler. Biz savcıya müdahil olduk. Bırak bunları dedik. Kibarca herhangi bir ceza uygulama. Vur kır bir pazarlık, mektup yasağına bağladık. Mektubu da fiziken biz dağıtıyoruz. Pratikte anlamsız bir cezayla savuşturduk.
Sabah Mustafa diye bir Çinçinli kardeşim geldi. Bunlar gece oturmuşlar. Şöyle bir Aristo mantığıyla bizi kim ihbar etti diye düşünmüşler. Anason kokusunu yok sayarak kim içmemişse o gibi bir sonuca ulaşmışlar ve Afgan olağan şüpheli. Fakat yeke yek bunların hiçbiri Afgan'la kapışacak kalibrede değil. Mustafa en cin fikirli olanları, dur ben bunu siyasilere hallettiririm diyerek gelmiş. Bizdeki kıdemliliği falan bir hiyerarşi zannediyor. Oysa bizde işte kim bu işe yatkınsa o kıdemlidir falan. Geldi, kardeş dedi, seninle hususi bir şey görüşeceğim. Dedim, Mıço bizde hususi yok yani. Çay verildi, ritüeller tekrarlandı. Öyle cezaevinde koğuş ziyareti kolay değildir. Bir yudum alırsın, hafif bir şey kıyamı yaparsın. Kurtuluş çayınız olsun kardeş dersin falan. Eyvallah. Kardeş dedi, bir şey söyleyeceğim, buyur dedim. Bu Afgan var ya Afgan dedi. He dedim. Bir numaralı emperyalist. Faşist dese kurtaracak. Bakmış bunlar en çok neyden tiksiniyorlar? Emperyalizm. Hepimiz feleğin çemberinden geçmişiz, makara kuruldu. Emin misin Mustafa dedim. Kardeş dedi, emin olmasam söyler miyim? Delikanlı adamız dedi. Kanatları da hep açık geziyorlar. O muhbirliği pas geçerek delikanlılığının altını çizdi. Peki dedim, mutfakta da emperyalistlik yaptığı oluyor mu? Çok önemli bir alan. Mustafa bizden daha cin, hiç boşluğa düşmüyor. Kardeş şahsen dinimi yıkamam dedi, mutfakta yaptığını görmemişim. Bir arkadaş atıldı, yatarken oho falan dedi. Banyoda zaman zaman. Görüşçüsüne onu hiç sorma falan. Biz epey bu emperyalizm üzerine literatürde asla yer almayacak türlü çeşitli haller sorduk. Mustafa hepsine cevap verdi. Bunu bir yere bağlamak lazımdı. Kardeş dedim, bu çok önemli bir mevzu Mustafa. Buna cürmü meşhut yapmak lazım. Yani suçüstü. Sen dedim, onu kendine bırakmadın. Sen mutlaka bunun emperyalistlik yapacağını hissediyordursun. Öyle deyince Mustafa hissetmiyorum diyemedi. Herhalde hissedilebilir bir şey olduğunu emperyalizm düşündü. Sen dedim baktın emperyalistlik edecek, hemen bize haber ver, biz bir suçüstü yapalım, gerisini bize bırak dedim.
Gönderdik Mustafa'yı. Halkımızın o günkü Marksist kavramlarla kurduğu ilişkiden bugünlere geldik. Bugün literatürü belki kavramsal olarak değil ama ruh olarak kendi adıma konuşayım, benden daha iyi içselleştirdiklerini gördüm. Bu itibarla ama şu sezgisinde değişen hiçbir şey yok. Hırsızlık yapan bir kardeşimiz bile bizim emperyalizmden çok tiksindiğimizi anlamıştı. Hepinize.